Ben Berk, Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. LoL 101'in yeni bölümüyle karşınızdayım ve bu bölümdeki konuğumuz Jarvan arkadaşlar. Kendisi bir ormancı. Şu an orman dışında herhangi bir koridorda oynama alternatifine sahip değil. Ama karakter nerelerde oynandı? Üst koridorda oynandı, orta koridorda oynandı, destek rolünde oynandı. Yani birçok noktada oynandığını söyleyebilirim yetenek setinden dolayı. Ama genel olarak ormanda oynadığınızda daha da fazla verim alabileceğiniz bir karakter. Rotasyon becerisi yüksek, oldukça tank ve oldukça da yüksek hasarlara ulaşabilen bir karakter. Tabi bu sizin yapacağınız build'lere ve yetenek setinizi nasıl kullandığınıza göre de değişiyor. Bilginiz olsun. Karakter için şu an dediğim gibi birçok alternatif build var. Siz tank oynamak istiyorsanız tank veya agresif oynamak istiyorsanız agresif oynayabiliyorsunuz ama şöyle ufaktan ben sizlerden rünlerden bahsedeyim. Rünlere göre kendiniz şekillendirirsiniz. En çok tercih edilen arkadaşlar şu an yenilmez. Yenilmez biliyorsunuz uzun süren savaşlarda çok etkili bir rün. Ki Jarvan da uzun süreli savaşlar yapmayı seven bir karakter. O yüzden şu an %80'lik bir oranda yenilmezle birlikte oynanıyor karakter. O yüzden siz de yenilmezle birlikte tercih edebilirsiniz. Öte yandan eğer o %20'lik kısma gireceğim diyorsanız, ben agresif bir build'de oynayacağım ve rakibe tek atmaya dayalı oynayacağım diyorsanız da elektrik ver tercihinde bulunabilir ve kısa savaşlardan daha üstün bir hasarla çıkma imkanına sahip olabilirsiniz. Fakat geç oyunda düştüğünüzü unutmayın. Bunu hatırlatmak isterim sizlere. Öte yandan karakterin yetenek setinden bahsedecek olursak arkadaşlar. Karakterimizin pasifi sizin rakibe yapacağınız ilk saldırı, herhangi bir rakibe yapacağınız ilk saldırı rakibin can barına göre ilave fiziksel hasar vermenizi sağlıyor. Mesela geldik bu kuklaya vurduk laps diye. Bakın direkt rakip ilave bir hasar aldı ve etrafında bir alan oluştu. Bu alan bitene kadar tekrardan pasifinizi tetikleyemiyorsunuz. Bilginiz olsun. Geldik bu kuklaya da vurduk. Bakın tekrar onun etrafında da aynı alan çıktı. Tekrar buna vurduk, pasifimizi bunda tetikledik. Buna vurduk, tekrar pasifimizi bunda tetikledik. Yani farklı rakiplere geçtiğinizde bunu tetikleyebiliyorsunuz. Aynı Miss Fortune'daki mantıkla düşünebilirsiniz. Miss Fortune'un yetenek setinden daha bahsetmedik ama onun da pasifinde böyle bir olay var. Yine aynı mantık Jarvan'da da barınıyor ve çok güçlü bir pasif. Bu yüzden rakibinize bir an anlık olarak çok fazla yüksek bir hasar bırakabiliyorsunuz. Q yeteneğinden bahsedecek olursak gördüğünüz gibi elimizde bir kargı var. Bu kargımızı ileriye doğru fırlatabiliyoruz ya da mızrak mı dersiniz artık, ne derseniz tam olarak, ama ben kargı olduğunu biliyorum elindekinin. Elinizdeki şeyi ileriye doğru savuruyorsunuz arkadaşlar. Şöyle istediğiniz hatta savuruyorsunuz. Savurduğunuzda önünüzde bulan bütün rakiplere hasar veriyorsunuz ve onların zırh değerlerini azaltıyorsunuz arkadaşlar. Bakın alan etkili bir şekilde vurabildiği için de oldukça güçlü ve etkili bir yetenek dostlarım, bilginiz olsun. Yetenekleriniz pasifinizi tetiklemiyor. Sadece oto ataklarınız pasifinizi tetikliyor. O yüzden kullanırken de ona göre kullanmaya özen gösterin. Q yeteneğinizin bir de E yeteneğinizde kombosu var. Ondan E yeteneğimize geldiğimizde bahsedeceğim. Bilginiz olsun. Ama Q'nun genel olarak olayı bu şekilde arkadaşlar. W'dan bahsedecek olursak onun da çok basit bir mekaniği var. Bu alan içerisinde bulunan rakiplerin tamamına W'nuzu bastığınızda bir yavaşlatma etkisi barındırıyor. W'yu bastık. Direkt bakın gördüğünüz gibi yan yengeçin hareket hızı azalmış oldu.
Hepsini uyguladığınız için de rakibi kovalama konusunda büyük bir avantaj sağlıyor. Öte yandan bastığınızda da size anlık olarak belli miktarda kalkan sunuyor. Bu kalkan sayesinde yine savaşlarda efektifliğinizi arttırıyorsunuz. Can barınızı arttırdıkça da bu kalkanı arttırabiliyorsunuz ki genelde off tank bir build'de oynandığı için de kalkanınızı rahat bir şekilde arttırabiliyorsunuz arkadaşlar. Gelelim E yeteneğine. Jarvan için önemli yeteneklerden birisine. E yeteneğiniz şu alan içerisinde bulunan herhangi bir yerine böyle ufak bir sancak bırakmanızı sağlıyor arkadaşlar. Bakın attık, tak buraya bir sancak bıraktık. Attık, sancak bıraktık. Yani istediğiniz yere atabiliyorsunuz bu alan içerisinde. Sancağın bulunduğu yerde bir rakip varsa rakibinize belli miktar büyü hasarı veriyorsunuz. Gördüğünüz gibi büyü hasarı yiyorlar. Öte yandan bu sancağın etrafında bulunan siz ve takım arkadaşlarınız ilave saldırı hızı kazanıyorlar. Bu sayede işte kule alırken, rakiple savaşırken çok rahat bir şekilde siz bir rakibe vurmasanız bile takım arkadaşlarınız o saldırı hızını aldığı için siz de kolaylıkla asist alabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden savaşlarda E yeteneğinizi sık sık kullanmaya çalışın. Siz skor alamasanız dahi takım arkadaşlarınız kazandıkları saldırı hızıyla birlikte sizlere asist getirsinler. Öte yandan E ile Q'nun uyumundan bahsedecektim. Sancağı bıraktık gördüğünüz gibi. Sancağa doğru Q'nuzu kullandığınızda gördüğünüz gibi Jarvan da oraya doğru atılıyor. Yani o sancağa doğru siz de gidebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi Q'nuzu oraya doğru atmanız lazım. Bakın başka yöne atarsanız oraya gitmiyorsunuz. Ama sancağa doğru atacak olursanız sancağa doğru gidiyorsunuz. Peki bu ne işimize yarayacak? 1. Mesafe kapatabilmemizi sağlıyor. 2. E'yi attık. Q'yu kullandık. Bakın geçtiğimiz rakiplerin hepsi havaya savruldular. Bu sayede arkadaşlar rakibe çok da güzel bir kitle kontrolü etkisi uygulayabiliyor ve aradaki mesafeyi çok rahat bir şekilde kapatabiliyorsunuz dostlarım. Bunun tabii farklı farklı playleri var. Ben burada göstermeyeyim. Denemeye kalkanlar oluyormuş çünkü. En azından böyle bir mekaniğe sahip olduğunu bilin. Çok güzel sıçranızla birlikte de yapabildiğiniz oyunları var bunların. Onlardan şu an bahsetmeyeceğim. Biz genel itibariyle yetenek setinden bahsedelim. EQ'muzun olayı bu şekildeydi. Ben EQ kullanmayacağım. Farklı bir şekilde etki göstermek istiyorum. İşte ultimi atıyorum, EQ'yu kullanıyorum, peşinden ultimi atıyorum. Ondan sonra rakip çok rahat kaçıyor ultimden bir sıçrayla diye düşünüyorsanız da şunu yaparsanız ilk başta ultiyi kullanır, peşine EQ'nuzu yaparsınız. Ultiden bir bahsedeyim. Ultiniz arkadaşlar bu alan içerisinde bulunan herhangi bir rakip şampiyona atlamanızı sağlıyor. Bakın bunu atlayamıyoruz ama burada bir rakip şampiyon var. Hatta ben şuraya ayrı bir kukla oluşturayım. Buna tak diye atlıyoruz. Bakın şu mesafeden, uzak bir mesafeden şu alan içerisinde rakip bulunduğu için tak ona doğru atılmış oluyoruz. Yani EQ kullanmadan atılmış oluyoruz. Atıldık ultiyle, ardından EQ'nuzu kullanıp bu alan içerisinde onu iyice sıkıştırabiliyorsunuz. Şimdi ulti attığınızda bakın yer yarılıyor, etrafında duvar oluşuyor ve rakip bu alanın dışarısına eğer bir atılma yeteneği yoksa, sıçrası yoksa o alanın dışına kesinlikle ama kesinlikle çıkamıyor. Aklınızda bulunsun. Rakibi ters pozisyonda sıkıştırmak için çok çok etkili bir yetenek ulti.
Ultiyi attınız, rakibe anlık olarak bir hasar verdi. Öte yandan bu alan içerisine sıkıştı ve ultiyi siz kapatana kadar veya kendi süresi bitene kadar bu duvarlar yıkılmıyor. Bastık. Tekrar R'ye bastık. Bakın duvarları yıkmış olduk. Yani rakip kaçtı. Sizin takım arkadaşınız da bu alan içerisinde kurtulsun diye hemen ultinizi kapatıp bir anda rakibe koşmaya devam edebiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Mesela bunlar dip dibeler arkadaşlar. Bastık. İkisi de birden bu alan içerisinde kalmış oldular. İkisi de birden gördüğünüz gibi hasar yemiş oldu. Bu etkiden de faydalanabiliyorsunuz dostlarım. Bilginiz olsun. Dediğim gibi kombonuzu yaparken ultiyi attınız, EQ'yu attınız ve rakibi bir anda böyle iyice kitle kontrolün içerisine bırakabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Yetenek setimiz bu şekildeydi dostlarım. Şimdi karakteri ben açıkçası metadaki durumu bakımından çok fazla tercih edilmiyor ama ben etkili bulduğum bir ormancı olduğu için 3 üzerinden 2 veriyorum. Yetenek seti çok kuvvetli, işlevsel, hasarı çok fazla, gerçekten çok tank. Benim sevdiğim bir ormancı. Öte yandan zorluk bakımından da karaktere sizin oyun tarzınıza göre yüksek elo'da oynayacaksanız kesinlikle 3 üzerinden 3 veririm zorluk bakımından. Ama düşük elo'da oynuyorsanız gerçekten çok basit ama çok çok basit değil. O yüzden de 3 üzerinden 2 derim. Yani ortalama 3 üzerinden 2.5'a falan tekabül etmiş oluyor açıkçası. Bilginiz olsun. Çünkü yetenek setinizi doğru kullanmanız lazım. Ultinizi doğru kullanmanız lazım. Hatalı yaptığınız hamlede rakibin içerisinde kaldığınızda ölebilirsiniz. Bunlar çok sıkıntı şeyler. Bunların hepsini aklınızda bulundurun. Gelelim kimlere karşı kazanıyor, kimlere karşı kaybediyor. Karakter Rammus, Amumu, Zac, Ivern, Nautilus, Gragas ve Nunu gibi şampiyonlara karşı çok rahat bir şekilde kazanabiliyor. Bu şampiyonlar hantallar ve onların pozisyonunu bozabiliyorsunuz. Öte yandan Nocturne, Rengar, Mundo, Shaco, Diana, Master Yi ve Udyr gibi şampiyonlara karşı da maalesef kaybediyor. Bu şampiyonlar sizi çok ters pozisyonlara sokabiliyorlar. Bu şampiyonlara karşı da dikkat etmeniz lazım. Teke tek de güçlü şampiyonlar. Sizi yakaladıklarında affetmeyecek şampiyonlar. Onlara karşı tercih etmemenizde fayda var dostlarım. Yetenek setimiz de bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Şimdi sizleri ufaktan gameplay kısmına doğru yolcu edeceğim. Gameplay kısmında da daha net bir şekilde görürsünüz. Gameplay kısmında görüşmek üzere. Evet dostlarım, gameplay kısmıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şuradan köz bıçağımızı alalım. Doldurulabilir iksirimizi. Ardından potumuzu alıp kırmızı güçlendirmemizi ilerleyelim. Özellikle kırmızı güçlendirmeden başlayacağım zaten. Bu noktada bot lane'in bana daha fazla yardımcı olacağı için daha hızlı bir şekilde dönebilme imkanım olacak. Zaten E yeteneği başlangıcı yapacağız. Özellikle de E yeteneği başlangıcı yapıyorsanız bu çok çok daha lazım oluyor. Şimdi Morgana falan buraya girebilir. Çalının içerisine girmeme gerek yok. Tek korkum şu alt taraftan gelecek olmaları. Oradan gelirlerse bize büyük sıkıntı yaratırlar.
Yani Morgana'nın şuradan Q'sunu yemek istemem. Kimse de orayı kontrol etmedi. Birazcık tehlike arz ediyor o yüzden. İnşallah sıkıntı çekmeyiz. Adamlar yürüyüp şuradan rahat bir şekilde güçlendirmeye gelebilirler çünkü. Bu arada ana ürün olarak da bu oyun bazında yenilmez tercihinde bulundum. Çünkü uzun süreli savaşlar olacak. İhtiyacımız olan kesinlikle buydu. Şu ürünleri de kapatayım. Hadi bakalım. Bizim piklerimiz bu arada çok güçlü gözüküyor. Rahat bir şekilde savaş kazanabilecek piklere sahibiz. Eğer büyük hatalar yapmazsak oyunu kazanırız. Late game'i bence daha güçlü bir takımız. E'mizi açalım. Twitch, ben Soraka burada saldırı hızı kazanacağız. Benim E yeteneğimden dolayı onlar da daha hızlı bir şekilde vuracaklar. Bu sayede de bunu alabilme hızımız artmış olacak. Twitch zehriyle başlamamış. Onunla başlasaydı bize sıkıntı yaratabilirdi. Yani çalma durumu olabilirdi. Çarpımı atmak zorunda kalabilirdim. Tabi istemeden kasıtlı olarak çalma değil kesinlikle. Önce küçükleri alarak başlıyorum. Daha sonrasında büyük olanı alacağız. Tertemiz bir şekilde onu aldık. Bir tane potumdan kullanıyorum. Kurtlar, ardından mavi güçlendirme. Daha sonrasında yampiri yengeç ve orta koridor baskını deneyebilirim diye düşünüyorum. Aslında üst koridora da baskın atılabilir de. Rakip hata yaparsa anca öyle cezalandırırız. Kendimizi burada göstermeyelim. Burada da çarpımı kullanmayacağım. Yampiri yengeç üzerinde kullanabilirim. Rakip ormancı ile %90 burada karşılaşacağız diye tahmin ediyorum. 3 level olur olmaz da W yeteneğimizi açmış bulunduk. Orta koridora baskın atarım bu arada. Güzel kurtardı paçayı. Sıçrası yok. Sıçrasını almış olmamız güzel. Üst yampireye gittiğimi biliyor. Tabii bu noktada Cho'Gath'ın buraya teleport atacağını da düşünüyorum. Ki öyle yaptı zaten. Geleceğim buraya tekrar. Bu adam o kadar ilerideyken ve sıçrası yokken cezalandırmamız lazım. Çok iyisin. Güzel. Q yeteneğimizi fullleyerek devam ediyoruz dostlar. Aa, Gragas bu scuttle'a da gelmemiş. Gragas nerelerdesin sen? Gragas burada. Güzel kurtardım paçayı ha Gragas. Kesiyorduk böyle, çok yakındı kesmeye. O pozisyonda sıçrasını attım ya, tam göremedim. Neyse olsun, sıkıntı yok. Bence temiz başladık şu an oyuna. Gragas'a karşı çift scuttle'ı alma avantajını elde ettik. Ki beni ormanla durdurabilir de karşıma çıkabilir de. Çok rahat bir şekilde burada orta koridora baskını da durdurmuş olduk. Yine o da bizim için avantaj. Bot lane çok güzel bir şekilde baskı kurmuş. Ezreal ikilisine karşı. Ezreal Morgana ikilisine karşı daha doğrusu. Çarpımızı kullandık. Tekrardan Q yeteneğini geliştirerek devam. Wow.
Akabe. Tamam. Yapacak ekstra farklı bir şey yok maalesef. Ah, küçükleri kaybettik. Tamamdır. Base vakti. Burada dostlar kan içen başlangıcı yapacağız. Onun şu ağır kan parçasını almak istiyorum. Can çalması benim çok işime yarayacak. Çünkü aynı zamanda can da veriyor bizlere. Ardından da bir çizme alalım. Bu şekilde devam edelim ki daha mobil olalım. Gragas üst koridora gitmiş. Cho'Gath kaçabilir mi acaba? Onu düşünüyorum. Sıçrası yok şu an. Tamam kaçtı, güzel. Eğer o tutsaydı güzel olurdu tabii ki. Ben buradan çıkacağım. Buradaki vision'ı kıracağım. Benim kafa kafaya takas gücüm rakibimden kat ve kat daha fazla. O yüzden böyle bir riski almamaları lazım. Üzerimizde ağır kanımız da varken hele. Geldim. Çok iyi, güzel. Kırmızı güçlendirmemize gidebiliriz. Artık ultimiz de açıldı. Çok rahat bir şekilde Yasuo'yu oyundan düşürdüğümüzü söyleyebiliriz. Ufak ufak Gragas'la aralarında sürtüşmeler başlayacaktır bu nedenden dolayı. Yani aslında oyunu mental olarak bitiriyoruz bir yerde. Ve setin güçlenmesi de biliyorsunuz çok rahat oyun baskısı kurabilmesi anlamına geliyor. Bu sayede ejdere de girerim. Çarpımız yok belki ama çok da dert olmayacaktır. Çok hızlı bir şekilde ejder alabilecek, tek başına da bunu yapabilecek bir karakterle oynuyoruz. Üf, Soraka ne can doldurdu. Oo, Yasuo'nun ultisini hiç beklemiyordum ya. Elimde R'ye basılıydı. Tutacağını düşünmedim hitbox'ından. Bu bize pahalıya mal oldu. Bedavadan bir skor kazandırmış olduk Yasuo'ya ki Ezreal ve Gragas da pozisyondan asist aldılar. Hiç gerek yoktu böyle bir şey yapmama. Dümdüz benim hatam diyebilirim yani. Kazmaya paramız yetmiyor. Bir cam parçası alalım. Üzerimize bir pink ward alalım. Helal olsun. Sett orada pozisyonda winlemeyi başarmış. Tabii yanında da Twitch'in etkisi de var. Unutmayalım. Yasuo bu arada tuhaf bir yere doğru kaçıyor şu an. Geldik geldik geldik. Güzel, tertemiz. Bunlarını almış bu arkadaş. Hemen mavi güçlendirmesine de bir hızlıca çöküyorum. Ki iyice geri düşsün. Gragas'ın mavi güçlendirmesi her şeyi demek. Şu arkadaşı hızlıca alırsak çok tatlı olur. Güzel. Aşırı derecede karlıyız bu arada. Fazlasıyla. Hemen bir de buradan kayacılarıma gideceğim. Kendi kayacılarımı alacağım. Burada tabii nerede olduğumuz gözükmüş oldu. Orta koridora yakın olalım. Bak burada Ezreal da var. Kaçabildi adam ya. Orada yeteneğini kullanacağını biliyordum.
Hoho, çok dağınık kaldık. Kesti. Vallahi helal olsun, kesti. Adamla o kadar güzel birbirimizi counterladık ki anlatamam yani. O kadar güzel. Ben çok saçma bir yere atlıyorum. O farklı bir yere adamı götürüyor. Birbirimize çok bağımsız oynadık burayı. <laughs> Ezreal hareket edemedi. Bir de burada kuleye vuracağız. E yeteneğimizden burada saldırı hızı kazanıyoruz. Şimdi bitti o da. Bak, kulenin dibine bir tane E'mi bıraktım. Herkes daha hızlı bir şekilde vurabilsin diye. Buradan plate'imizi de alacağız. Tamam, daha fazlasına gerek yok. Buradan ayrılacağım. Bizimkiler daha da plate almak istiyor. Onu da aldık. Düşerdik ha burada. Şifa kullanma, bariyer kullanmak zorunda kalmış Soraka. Neler oluyor orada? O pozisyondan asist aldık tabii saldırı hızı kazandığımız için. Çok iyi. Güzel. Rakip takımı artık mental olarak oyundan düştü diyebiliriz. Bu saatten sonra toparlamaları pek kolay olmayacak. Ejder'i bekleyeceğim. Ejder için can barımızı toparlayacağız. Base atacağız birazdan. Şu kayacılarımızı da alalım. Zaten Ejder Savaşı'na da benim çarpım gelmiş olacak. Hele Kaniçan bittikten sonra zaten rakibin içerisinde çok daha rahat bir şekilde takılmaya başlayacağım. İstediğim olay o. Rahat bir şekilde ayakta kalıp maksimum derecede tanklık sağlayabilmek. İkinci eşya olarak da Gargoyle'a gittik mi tam anlamıyla tankız. Helal olsun çocuklara, bir skor daha çıkardılar. Kaniçan bitti. Ayakkabı olarak burada bence Ninja, gerçi Merkür'e de ihtiyaç var gibi ya. Merkür daha fazla lazım. Merkür'e gideceğiz. Koşalım bakalım Ejderha pitine. Ezreal da tapa gitmiş. Minyon kesmeyi falan da bıraktılar. Rakibin erken oyunu çok güçlüydü. Bunu değerlendiremediler. Bence ormancıdan yana çok fazla sıkıntı çektiler. Çünkü Gragas erken oyunu çok fazla pasif geçirdi. Bu da onun için bir dezavantaj yarattı. Bunu aslında Twitch'e salıp Ejderha'ya gidebilirdim. Bakalım Gragas falan bu sayede gelecek mi? Çok güzel. Burada çarpımı saklamış oldum. Çarpımı bu noktada ejderi atmış oldum. Adamlarda da zaten çalabilecek bir hasar potansiyeli olmadığı için çok rahat oynamış olduk. Kan içenimiz de vardı zaten elimizin altında. Ciddi bir durum olursa diye. Şimdi ben buradan bota ineceğim. Bot kuleyi almaya çalışacağım. Takımla birlikte orta koridorda durmamın pek bir anlamı yok. Sürekli bir rotasyon halinde olmanız lazım Jarvan'la. Sürekli bir kule çıkartmanız lazım. Kaynak çıkartmanız lazım. Erken oyunda seti güçlendirmemiz çok güzel oldu ya. Tabii bu da fazla Yasuo agresifliğinden kaynaklı bir güçlenme oldu.
Güzel. Burada kule altını da ben aldım. Şu an bu arada rahatça 2v1 yapabilecek güçteyim yani. O noktada karakterime güveniyorum. Daha da kaynak çıkartmam lazım. Hemen base atmayacağız. Aa, rakip mavi güçlendirme gelmiş aslında. Dur bir bakalım. Gragas buralarda mı? Hadi be. What? Adamlar sıçrı falan atıyorlar. Sur verdiler sanıyorum. Base atacağız. Yapacak bir şey yok. Buradan bir şey çıkartamadık. Morgana'yı alır mıyım? İtmeye devam eder mi? Vallahi devam etti. O fazla kalabalık geliyorlar. Aa, manam yetmiyor. Bunu atmasaydık arada eriyorduk. Bana mı yetmedi ya Q yeteneğimi bir anda? Allah'tan son anda böyle o gram mana geldi de ayakta kalabildim. Tamamdır. Merkür bitti. Peşine hemen dediğim gibi Gargoyle ile ilerleyeceğim. Gargoyle ile birlikte karakterimi iyice tanklaştırmak istiyorum bu noktada. Gargoyle'ı göremedim ya. Şuradan yazalım. Bir de üzerimize Pink Ward alırsak tadından yenmez. Mis. Güzel. 4-1-8. 12 skor katkısıyla oynuyoruz. 22 skorda %50'nin üzerinde bir skor katkımız var. Bir yerde hatalı bir pozisyona girdim sadece. Girmemem gereken bir yerde. Şurada. O kadar. Onun haricinde de bir hata yapmadık zaten. En azından rotasyonlarımız doğruydu. Ejderhalarımızı almayı başardık. Orta koridoru yatırım çok çok iyi oldu. Üst koridoru hiç denemedik bile. Sadece bir pozisyonda gittik o kadar. Genelde öyle oluyor. Üst koridoru çok elleyemiyorsunuz. Hani Tahm Kench'e gitsem Cho'Gath'la birlikte %100 skor alabiliriz diyemiyorum. O yüzden denemedim ama denenilebilecek bir koridordu yine de. Çünkü ben bir kitle kontrolü yarattığımda peşinden takımın da yani en azından Cho'Gath'ın da devam edebileceğini biliyorum. Oo, adam ölmedi. Öldüremedim adamı. Yeter diye düşündüm, yetmedi. Oo, Soraka. O nasıl bir bariyer? Yasuo'yu orada yeteneğimi tutturabilmiş olsam belki de keseceğim de yeteneğimi tutturamadım. İkinci bir hata yapmış olduk. Güzel. Çok iyi. Ejderha geliyor. Ejderhaya doğmuş olacağım. Üzerime bir tane daha Pink Ward alayım. Şu pozisyonda Pink Ward'a baitlerim buraya yanaşırlar ve daha sonrasında Yasuo'nun üzerine atlarım diye düşündüm. Bayağı uzağımdan gitti. EQ'mu tutturamadım. Tutturamadığım gibi üzerine adamı da kesemedim. 3 kişiden kan içeniğinden faydalandık. İyileştirmesinden ama çok da fazla olmadı açıkçası. Güzel. 113'te zırhım olmuş bu arada. Gargoyle biter bitmez iyice bir tank olacağım. Hemen şu arkadaşı da alalım takım adına. O Soraka da Şurelya ile oynuyormuş. Şurelya şu an birçok karakteri güzel gidiyor ya. <clears throat> Oo, yetenekler kaçtı. Bizimkiler burayı lose'ladılar. O kadar derinde olmalarına gerek yoktu bence.
<laughs> İnanılmazım ya. Cidden inanılmazım ya. Rakipte botu tutmaya giden kimse yok. Orayı da itebilirdim aslında. Orta koridoru tutmaya çalışıyorlar. Bak çok büyük avantaj oldu onlar için. Dakika 20 öncesinde inhibitör alındığından dolayı adamlar şu an çok rahat bir şekilde burada tecrübe kasıyorlar. Tecrübede üstünleşecekler. Altına ihtiyacım var. Olabildiğince altın kasmaya çalışıyorum şu an. Morgana da üst koridoru doğru ilerliyor. Cho'Gath'ı orada yakalayıp cezalandırabilirler mi bilmiyorum. Bak bot şu an mesela itilmeye çok müsait. Setin orada durmaması lazım artık. Oradan alabileceğimiz bir kaynak yok yani. Helal. İyi, 4 skor alındıysa hatta Morgan da ölecek. Katliam alındı. Oyun da biter bu senaryo ile birlikte. Kulelere de vuralım. Tertemizinden şu E yeteneğimi bıraktım yine saldırı hızı kazansın takım diye. Saldırı hızından faydalandıkları için benim yapmış olduğum çok rahat bir şekilde burada eritici bir güce ulaşabiliyorlar. Ben de bu sayede asist alabiliyorum arkadaşlar. Ormanda Jarvan'da bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.